Selam dostlar, şu anda Ankara Bala'dayız. Bala'da bir ceviz bahçesi, 100 dönüm civarında bir bahçe. Buraya bundan 1,5 ay önce falan gelmiştim. Bir su şeysi vardı, sondaj yaptık. Ondan sonra nasıl yapalım diye Sefa Bey'le görüştük. Ve 8'e 5 sağ olsun bizi kırmadı. 8'e 5 bahçe kuruyor. Bunların hizasını da şeye göre yaptık. Bahçede böyle mi dizelim, böyle mi dizelim diye düşünürken buradaki rüzgar yönünün böyle olduğunu gördük. Onu da nereden anladık? Şu deredeki ağaçlara çevirir misin abi? Deredeki ağaçların hep bir tarafa yattığını gördük. Öyle olunca rüzgar yönünün bu şekilde olduğunu varsaydık ve konuştuğumuzda da öyle söylediler. Rüzgar yönüne doğru diktik ki ileride onu ona veya onun dibindeki kazığa bağlayalım diye. Bu arada ben size Sefa Bey'i tanıştırayım. Sefa Bey'in telefonu çalıyor. O cevap verecekse ama mikrofonu açık olduğu için cevap vermesin, sonra yakalanır. Şimdi Sefa Bey'i tanıyalım. Üstad,
Evet.
kimsiniz, ne iş yapıyorsunuz, niye bu işe kalkıştınız, nerelisiniz? Bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Evet. Aslen Adanalıyım ama öğrencilik yıllarından beri Ankara'da yaşıyorum. Burada evlendim, burada çalıştım uzun yıllar. Petrol gaz sektöründe satın alma lojistikle ilgilendim. Koronavirüsle beraber de farklı bir yatırımımız olsun, fırsat bu fırsat, projeler durmuşken diye düşündüm.
Evet.
Burayı satın aldık. Akabinde toplulaştırmaya programına dahil olduğunu öğrendik. Maalesef 2 sene bunu beklemek zorunda kaldık. Fakat yararlarının da olacağına inanıyorum toplulaştırma. Hem bölgenin ilerideki su ihtiyacının karşılanmasında Kızılırmak suyunun çiftçiye verilmesi noktasında, hem yolların açılması noktasında. İşte biz Ceviz Adam'la tanıştıktan sonra da burada bu yatırımı bir plan dahilinde ilerletmeye çalışıyoruz. İlk etapta işte sizin de önerileriniz doğrultusunda bir proje haritacı vasıtasıyla yön tespiti, ağaç, ara, sıra arası ve sıra üstü belirleyip yerleri tespit ettirdik.
8'e 5 yaptık.
8'e 5 düzeninde.
Şimdi hep ben anlatıyorum. Burada siz anlatın. Neler yaptınız, neler yaptık. Yani onları bize bir yandan anlatın. Şurada şöyle şeyleri görüyoruz. Böyle mezar gibi sıradan toplu mezara benzemiş şurası.
<laughs> Evet, evet.
Ney bu? Niye böyle yaptık? Onu bize anlatır mısınız?
Şimdi tabii
Yani şöyle bakın dostlar. Görüyor musunuz? Bu şekilde toplu mezar gibi şeyler. Ne yaptık buralara şimdi?
biz işte sizinle de sürekli temas halinde kalmak suretiyle 1,5 metreye 1,5 ebatlarında en az 1,5 metre derinliğinde dikim çukurlarımızı hazırlık amacıyla açtırdık. Kepçeler çalıştı.
Evet.
14 gün boyunca sırasıyla yaptığımız işler açmak, Hazırladığımız bir karışım var. Yine sizinle birlikte temas halinde leonardit, kum, çakıl zaten elimizde bir parça vardı.
Evet.
DAP gübresi ve kükürt belli oranlarda sizin önerdiğiniz miktarlarda her çukura bunlar karıştırıldıktan sonra romörkün üstünden işçiler attılar.
Karıştırdık.
Akabinde kepçeler geri döndü. Karışımı bir harmanladıktan sonra 1,5 metre derinliğindeki kapak toprağıyla beraber, ilk yüzey toprağıyla beraber çukurlarımızın altına onları serdik.
Yüzey toprağıyla
Çıkan yerin altındaki verimsiz toprak ise dağıtıldı.
işte şurada. Bakın aşağıdan çıkan toprağın rengini görüyorsunuz. Yüzey toprak çukurların içerisine ve üstüne doldurulmuş. Şu da dipten çıkan toprak değil mi?
Evet, toprağımız çok kirli, çok kireçli.
Kireçliydi aşağısı.
Ona göre gübre karışımımız, toprak düzenleyici karışımımız ona göre ayarlanmıştı. Yaklaşık 45 kilo kadar bu karışımdan her bir çukura, yaklaşık 1200 çukur var şimdi burada ilk etapta.
Evet.
Bu hazırlığımız yapıldı. Sondajımızı yapmıştık sizin de.
Onu toprağa karıştırdınız.
Tabii o toprak da karıştı.
Evet, şimdi sondaja doğru gidelim isterseniz.
Evet.
Oraya da ufak bir havuz yaptık. Şimdi burada güzel tarafı bir de şu karşıda dere görüyorsunuz ya, o derenin içerisinde de su var. Hem sondajımızdan su çıktı hem dereden su geliyor. Bir iki sene içerisinde de Kızılırmak'tan gelecek diye bir söylenti var değil mi?
Evet, böyle bir söylenti var. Mansur Başkan'ın bunu köylüye, Balalı'ya en az 2 defa zikrettiğini biliyoruz. Çünkü bu su şehirde kullanılamıyor. Hemen kolektörler ve boru hattı da bizim 2 kilometre ötemizden geçiyor şehre. Fakat artık kullanılmıyor bu su.
Evet.
Toplulaştırmayla beraber bu bölgede yeraltı barajları. Tabii ne zaman olur bilmiyorum ama plan dahilinde olduğunu duyduk. Yani burada sulu tarıma geçilme planlanıyor.
Geçilecek, geçilecek. Siz zaten buna geçmiş durumdasınız şu anda.
Evet.
Kendi sondaj kuyunuzdan çıkan su şu an için uzunca bir zaman yetecek gibi. Kaç dekardı tam olarak burası üstadım?
Görünüyor. Şu an bulunduğumuz yer 58,5 dönüm. 58.380 yanılmıyorsam.
Ha, 60 dekar ben. Ya bir günde 4-5 bahçe gezince artık rakamları unutuyorum.
Evet. Evet.
Ben demeyecek 100 dönüm civarında dediydim. İnşallah o hazinede kiralayacağınız yerlerle yüzü bulacak.
İnşallah. <laughs> İnşallah.
Şimdi şunu diyecektim. Ortasını boş bırakmadınız mı diyecektim. Boş bırakmışsınız. O kum, çakıl aşağı inerse üzerine ilave etmek için dostlar şu borunun çevresinde üstünü beton döktüğünüz zaman çevresinde biraz boşluk bırakın ki çakıl çökme yaparsa üzerine çakıl ilave edesiniz.
Aynen.
Değilse kenarlardan toprak yıkılıyor.
Şu anda bir membran havuz
Hazırlık.
hazırlığı var. Bakın şunlar kilitleme kanalları. Bu iyi denk gelmiş. Burada onu da göstermiş olalım. Havuza şev dediğimiz şöyle yamaçlar yapılır. Burası kaç tonluk düşündük üstad?
200-220 ton gibi
220 ton, fakat sanki şurayla şuranın kot sıkıntısı var.
bir kot farkı var. Kepçenin de çıkması için orayı çok derin yapamadık. Yoksa kepçe çıkamayacaktı.
Evet. Yani orada bir kot farkı var. Biraz boşa gidecek. Şurada yarım metre kadar yükseklik görüyorum, benim göz yanılması değilse.
Doğru.
Bu olsun, önemli değil. Bunun işte şu şevlerin içerisine önce bir şey serilecek. Keçe diyorlar. Elyaf bir şey malzeme var. Önce o serilecek. Onun üzerine membran döşenecek ve kaynak yapılacak. O kaynakla da şuralara getirilip membran sıkıştırılacak. Bu buralarda olacak. Kilitleme yapılmış olacak. Ve buna pompa sistemi yapılacak. Güneş enerjisiyle sisteme verilecek. Karışımınız orada mı şimdi?
Karışımdan arta kalan orada, evet.
Evet, onu da dikim sırasında yine kullanabilirsiniz isterseniz veya dikimin üzerine kullanabilirsiniz.
Takviye edip üstüne, evet.
Tel örgü yapılmamış, dikenli tel yapmışsınız gördüğüm kadarıyla.
Doğru, bir yanlışlığımız oldu. Acele ettik.
Evet.
Çukurlar açılacak diye düşünüp tam iyi değerlendirmeden,
Yok, bunda da sorun yok. Yani bizim öyle cevizde çok hassas bir koruma şeyimiz yok. Yani dikenli tel de bu keçiden, koyundan, inekten korur zaten içeriği.
evet.
Onun haricinde de öyle çok hassas bir...
Belki bir ince tel geçip üstünden yine küçük keçilerin vesairenin girmemesi için, yeşili gördükleri zaman tutmak mümkün değilmiş keçileri.
Evet, evet. İleride onun için bir ince de olsa kafes teli atmak güzel olur bunun yanına.
Kesinlikle.
Biraz ekstra şey olacak ama şöyle çok güzel görünüyor dostum.
Evet.
Yani Allah hayırlı etsin inşallah.
Amin.
Şimdiden sonra ne yapacağız? Demince konuşmuştuk. Şimdi onu da siz anlatırsanız buralara
Evet. Şimdi fidanlarımızı bağlayacağız.
bunlar çökecek değil mi?
Evet, çökecekler haliyle.
Yani çok fazla da çökmeyecek çünkü yağış azalıyor dediniz burası.
Doğru.
Üzerine kış geçtikten sonra çökecek.
Evet.
Biz bu sene kesinlikle kök boğazı gömülmesin istiyoruz. Yani kök boğazı gömüldüğü zaman ciddi sıkıntı yaşanıyor, onu bildiğimiz için hafif tümseye dikeceğiz.
Evet. Doğru. O yüzden fazla fazla bıraktık.
Evet.
İşçiler tabii Aralık ayı sonu gibi düşünüyoruz.
Evet.
Dikim işlemine geçmeyi. Tekrar bir işaretleme yaptırdıktan sonra kepçe marifeti
Şimdi kepçe işaretten önce gelsin.
olur.
Şunların içerisini hafif çukurlaştırsın göz kararı.
Evet.
Ondan sonra da işaret gelip işaretlerini koysun o hafif çukurların, yani 30-40 santimlik çukurların içerisine işaretini koysunlar.
Evet. Evet.
Ondan sonra da inşallah dikimi yapalım. Dikimi hafif yüksek yaparız.
Evet.
Ama çok da değil tabii. O zaten çökecek. En az 15-20 santim, yani 20-25 santim, hatta 1,5 metre olduysa 20-25 santim çökeceğini düşünüyorum. Yani onu hesaba katacağız.
Evet.
20 santim yukarıda dikimini yapacağız. Yani değilse dün bir bahçedeydim, Kırıkkale'de bir bahçedeydim.
Aynen öyle.
Onun videosunu da yayınlayacağım. Ben dedim yani benim olsaydı bu bahçe hepsini sökerdim dedim.
Hmm.
Çünkü çukura dikilmiş ve orada yanlış bir uygulama gelen arkadaşlar demişler ki bu çukur olmalı ki içerisinde su göllensin ve kışın su ihtiyacını alsın. Yani bir taraftan bir mantık yürütürken diğer taraftan ağacın katline ferman veriyorsunuz, farkında değilsiniz.
Evet, doğru.
Yani o yüzden kesinlikle derin dikim, kök boğazı, hayat çizgisinin toprağın altında kalmaması birinci önceliğimiz.
Doğru.
Değilse ben üzerinde 50 kiloyla ağacın, 100 kiloyla ağacın öldüğüne şahit oldum. Yavrularıyla beraber.
Evet.
Evet üstad, yani damla sulama sistemi kuracaksınız.
Doğru. Güzel bir projesini çizdirip ağaç sayımız, coğrafi şartları dikkate alarak bunun bir mühendislik çalışmasını yaptıracağız.
Evet.
Ve damla sulamayı elbette düşünüyoruz.
Şimdi iki hat yapacaksınız.
Evet.
Sulanabilir, boydan boya sulanacak şekilde iki hat yapacaksınız.
Doğru. Hatta siz ilerisi için de tedbir amaçlı 4 hata müsait yaptırın dediniz.
İki hat daha, dört hata müsait altyapı. İlk yıllar belki şuralarda yani iki ağacın ortasında bir 3-4 tane 50 santimde birse 3-4 tane memeyi kapatabilirsiniz.
Evet.
Ama ileriki yıllarda o da açık olacak.
Evet.
Yani hat boyu sulama şeklinde verin. Çünkü şimdi sadece ağacın dibine suyu veriyorsunuz. Buralar kurak kaldığı zaman, burası kurak bir bölge. İç Anadolu yağış almayan bir bölge.
Doğru.
Şimdi şurası kurak kaldığı zaman çatlamalar oluyor. Ağaçların köküne kadar giden çatlamalar oluyor. Yani biz arazinin su ihtiyacını karşılamak zorundayız yani.
Evet.
Eğer bahçe kuruyorsak arazinin su ihtiyacını karşılamak zorundayız.
Anlıyorum.
Yani burası oradaki suyu çekecek kendisine. Bu toprak yaşayan bir organizma.
Doğru.
Oradaki suyu çekecek. Bu sefer orada sürekli su isteyecek ve kökler bu tarafa gelemeyecek. Yani çevrede su yoksa kök gidemeyecek.
Evet. Evet.
O yüzden sulama çok önemli. İnşallah güzel olacak dostum.
İnşallah.
Bizim cevizcilere söyleyeceğimiz bir şey var mı?
Ağaç diksinler.
Ağaç diksinler diyorsun değil mi? O da ceviz olsun. <laughs>
Tercihen.
Şimdi inşallah Sinan Bey, Safa Bey. Safa Bey en baştan, yani eşek çamura batmadan bizlere danıştı. Bu benim için söylemiyorum. Yani bu işle ilgilenen insanlarla irtibat kurup gitti, bahçeleri gezdi. Olumlu, olumsuz 2-3 bahçe gezdi. Ben hep bunu söylüyorum zaten. Bir yerde bir yatırım yapacaksanız o yatırımı daha önce yapmış, başarılı olmuş 3 insan, başarısız olmuş 3 insan gezin. Yani 3 başarılı, en az 3 tane de başarısız insan gezin ve bunların niye başarılı olduğunu, niye başarısız olduğunu öğrenin. Ondan sonra yatırım yapın diyorum. Yani ben bunu her zaman herkese öneriyorum. Sefa Bey bunları yapan insanlardan bir tanesi. O yüzden inşallah başarısız olmayacak, başarılı bir bahçe olacak. Evet dostum, görüşmek üzere.
Teşekkürler. Evet. Sağ olun.
Hoşça kalın.